Radisson Blu Tuzla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir etkinlik için buradaydım. Bir kariyer etkinliği düzenledik hep beraber. E, şu anda da kamera arkasında Ahmet, Gülnihal ve e, Halis var. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bana bu sistemi kurmamda yardımcı oldular. E, Work and Travel soru-cevap bölümü yapacağız bugün. E, ilk sorumuzdan başlıyoruz. Arkadaşlar, Work and Travel'a isterseniz e, önümüzdeki Haziran başvurabiliyorsunuz. Yani öbür sene için Haziran'da başvurabiliyorsunuz. Ne kadar erken başvurursanız o kadar fazla iş oluyor elinizde ve e, o kadar da ucuza geliyor. Çünkü şirketler ortalama üç ayda bir, dört ayda bir yüz dolar yüz dolar zam yapıyorlar. E, o yüzden ne kadar erken başvurursanız sizin için o kadar iyi olur. E, şu anda da e, aslında geç kalmadınız.
Önerdiğin
Şu an tarih yirmi iki Şubat ve e, şu anda da başvurabilirsiniz. Sadece biraz daha fazla para ödemiş olursunuz. Ama gene de hala şirketlere yeni işler, yeni pozisyonlar gelmeye devam ediyor. O yüzden hiçbir problem yok. Aslında geç kalmadınız ve e, süreç doğru işliyor diyebiliriz. Arkadaşlar ben e, şu karttaki videoda da görürsünüz zaten. E, Westline International diye bir şirketle gidiyorum Work and Travel'a. Şirketten de gayet memnunum. E, şirketin yaklaşımı e, gayet samimi ve babacan ve güvenilir geldi bana. E, bu yüzden o şirketi seçtim. E, o videoda zaten görürsünüz. Birkaç şirket gezdim arkadaşlar ve e, bunun sonucunda Westline International'a karar verdim. Dediğim gibi e, seçmemdeki sebep aslında şirketin güvenilir olması. Yani bana bir güven ve samimiyet duygusu vermeleriydi. E, bu konuda böyleydi. Böyle geçtik gittik. Peki ne kadar para ödedim? E, kayıt için ben bin yedi yüz elli dolar ödedim. E, önümde de şu an şey var. E, vize için ödeyeceğim yüz altmış dolarlık bir gider var. Bir de uçak bileti var. Gidiş dönüş ona da altı yüz yedi yüz dolar gibi bir, e, para vereceğim. E, giderken de yanıma büyük ihtimalle, yani planlarım doğru giderse üç bin dolar civarı para alacağım. Neden bu kadar fazla para alıyorum? Normalde bu kadar fazla gerçekten gereksiz yani aslında. Şirketlerin önerisi genellikle bin dolar, hani minimum bin dolarla gidin oluyor. Ama işte benim hani Amerika'da alacağım bazı işte teknolojik ekipmanlar, ne bileyim farklı şeyler var. O yüzden daha fazla parayla gitmeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi bin dolar minimum cüzidir. İşte bin beş yüz dolar da sizi rahat ettirir büyük ihtimalle. Ee, arkadaşlar Work and Travel programından yararlanabilmeniz için lisans öğrencisi olmanız gerekiyor. Yani açık öğretim veyahut da iki yıllık herhangi bir bölümde okumanız sizi Work and Travel programına dahil etmiyor ne yazık ki. En çok sorulan sorulardan biri de ikinci iş bulabilir miyim? İkinci iş bulmak zor mu? Ee, bir arkadaşımdan şöyle bir şey dinledim arkadaşlar. Ee, International Housing'ler var. Orada işte başka ülkelerden gelmiş, Work and Travel'a gelmiş. Hani daha önce de aynı işverende çalışmış, e, insanlar var. Hani onlarla tanışıyorsunuz ve onlar da böyle bayağı destek oluyorlarmış bu konuda. Hani benim ikinci işe ihtiyacım var dediğin zaman hani kendi çalıştığı yerde bir boşluk varsa sizi de oraya dahil etmeye çalışıyormuş ve onun referansıyla o işe dahil olabiliyor musunuz? Ee, bu konuda böyle oluyor genellikle. Yani kolay olan kısmı budur.
E, kendinizi bulma, kendiniz e, bir yerlere başvurup e, işe girmeniz biraz daha zor. Bir de şöyle bir durum var. E, Amerika'daki sponsor şirkete e, işte benim şu an aldığım ücret bana yetmiyor, E, hani ikinci bir iş istiyorum dediğiniz zaman çok nadir de olsa onlar da size yardımcı olabiliyor ve size ikinci bir iş ayarlayabiliyorlar. Ee, arkadaşlar İngilizce seviyesi şu durumda önemli. Ee, şimdi vize görüşmesine gideceksiniz ve vize görüşmesinde insanlar sizin en çok dikkat ettikleri birinci şey e, sizin Amerika'ya gidip döneceğiniz, yani orada kalmayacağınız. E, bir de İngilizce seviyeniz. Çünkü oraya gittiğiniz zaman sonuçta hani bir iş yapacaksınız. Örneğin garson olsa, olacaksınız ve e, müşterinin söylediği şeyi anlamanız gerekiyor. Yani müşteri sizden pasta istedikten sonra sizin kebap getirmeniz çok doğru bir şey olmaz. İşvereni de üzer bu konu. E, bu yüzden e, buradaki Türkiye'deki şirketler de buna dikkat ediyor. Çoğu işte kayıtta mülakatlar yapıyorlar. Sizin İngilizce seviyeniz belli. Ona göre bir işe yerleştiriyorlar seni, sizi. E, çok iyi bir İngilizceniz yoksa genelde işte housekeeping gibi çok fazla insanlarla sohbet etmediğiniz, iletişim kurmadığınız işlere yerleşiyorsunuz. İngilizce seviyesi bu noktada önemli. Arkadaşlar ben kendi düşün-, düşüncelerimden yola çıkarak size mülakatla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. E, mülakatta şimdi karşıdaki insan genellikle konuşkan biri oluyor. Hani mesela benim mülakatımda gene onu buradan izleyebilirsiniz. E, çok fazla konuşuyor ve bana gerçekten fırsat bırakmadı. Ondan sonra işte it's not my problem for me falan bu tarz şeyler çıktı ortaya. Mülakatta bence önemli olan şey e, anlamadığınız yerde durup beklemek değil de hani anlamadım, e, işte farklı şekilde söyler misin gibi değil. Hani sürekli bir konuşma çabası içine girmeniz ve mülakatta gerçekten heyecanlanacak hiçbir şey yok. Hani istediğiniz iş sponsorla konuştunuz ve anlaşamadınız. E, yani kabul etmedi İngilizce seviyenizi, örnek veriyorum. Başka bir işe de yerleşebilirsiniz. Yani hiçbir şey için geç değil. O yüzden bununla ilgili bir telaşınız olmasın kesinlikle. Öğrencinin not ortalaması ne kadar önemli? Ee, şimdi vizede en çok e, dikkat ettikleri şey dediğim gibi sizin Amerika'ya gidip geri dönmemeniz. E, geri dönmenizi istiyorlar. Orada işte mülteci gibi yaşamamanızı istiyorlar. Ortalamanız bir seksen veyahut da iki yüz olursa, yani biraz yüksek olursa vize mülakatını çok daha rahat edersiniz. Çünkü transkript de biliyorsunuz o dosyaların içine koyuluyor. Bununla ilgili de ileride bir video çekeceğim zaten, orada e, görürsünüz. Donald Trump'ın e, başkan olduktan sonraki tutumu ve e, söylediği şeylere karşılık e, herkesin kafasında bir soru işareti vardı. İşte Work and Travel programı bitecek mi, ne olacak, işte gidebilecek miyiz, vizeden red mi alacağız gibi sorular dönüyor etrafta. E, benim internette okuduğum şeyler ve şirketin de bana söylediği şeylere göz önüne alarak e, bu sene, yani bu yaz gidecek öğrencilere hiçbir etkisi olmayacakmış Donald Trump'ın, ama gelecek ne olur bilmiyorum.
Şimdi konaklama nasıl oluyor arkadaşlar? Ee, genellikle işveren e, bir konaklama yeri ayarlıyor. Bu işten işe, işte şirketten, yani sponsor şirketten şirkete değişiyor. Mesela benim gideceğim yerde ben Florida Clearwater'a gidiyorum ve e, şirket third party'ye vermiş, yani dışarıdan birine vermiş bunu ve şu an tam olarak belli değil mesela benim nerede kalacağım, evde mi kalacağım ya da motelde mi kalacağım. E, job offer geldikten sonra bu kesinleşmiş olacak. E, konaklamada dediğim gibi şirketler ayarlıyor ve e, sizlere iş seçerken belli bir aralık veriyorlar. Mesela sekiz buçuk dolar kazanıyorsan işte maksimum yüz yirmi dolar oluyor konaklama ki kazandığın parayla verdiğin gider birbirini dengelesin ve sen de bir şeyler kazanmış olabil diye. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, gene Instagram'dan, Facebook'tan, e-mail'den falan e, sorularınızı yazabilirsiniz. Her ay e, böyle bir Work and Travel soru-cevap videosu yapmayı düşünüyorum. E, yoruma da lütfen iyi kötü düşüncelerinizi yazın. Teşekkürler, güle güle, bay bay. Bu arada birkaç kişi daha geldi. Güle güle, güle güle. Ne haber abi?
Bravo, bravo.
<laughs>
Senin like edince para geliyor değil mi sana sonuç olarak?
Yok, like'tan para gelmiyor, görüntülemenle geliyor ama like ne işe yarıyor biliyor musun? Beni öne çıkartıyor.
You know like like you know like deyip İngilizce seviyesine bak.
En çok sorula... <laughs>
En çok sorulama ya.
En çok, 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 en çok sorulamayan nokta.
Kestik.